Yeni neslin ilk vazifesi çalışmak ve toplumumuzun kalkınmasını sağlamaktır. Unutmayalım ki Türk genci başka milletlerin gençlerine benzemez. Kasım Anadolu Lisesi öğrencisi Alperen Erdal yapacaktır.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Türk Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı tarihin de en büyük ve unutulmaz destanı olmuştur. Milletimizin bağımsızlık mücadelesine başladığı bu büyük günün bizlere armağan edilmesi bir şereftir. Binlerce şehit vererek sıkıntı ve yokluklar içinde kurulan Türkiye Cumhuriyeti'ni sonsuza kadar yaşatmak ve korumak bizim için hem kutsal bir görev hem de bir onur meselesidir. Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin makus talihini tersine döndürerek esaret altında var olamayacağını ve vatan topraklarının işgal edilemeyeceğini tüm dünyaya göstermiş. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu yeterlidir diyerek oluşturduğu yeni devleti çok güvendiği biz gençlere emanet etmiştir. Yüce Önderimiz Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasından sonra gerçek ve zor savaş şimdi başlıyor. Silahıyla olduğu gibi kafasıyla da savaşmak zorunda olan ulusumuzun Kurtuluş Savaşı'nda gösterdiği başarıyı burada da göstereceğinden hiç şüphem yoktur. Bu yeni savaş aydınlığın karanlıkla savaşıdır. Ulusal inanışın ve insanlarımızın aydınlanmasına yönelik değişimlerin savaşıdır diyerek Türk gençlerine bir yön haritası çizmiştir. Bu haritanın yol göstericiliğinde vatanı korumak kadar onu çağın gerektirdiği uygarlık düzeyine eriştirmek, örnek alınan ülkeler noktasına ulaştırmak en temel görevimiz olmalıdır. Sevgili arkadaşlarım, şimdi bizim için asıl olan atamızın yurtta sulh, cihanda sulh sözünü rehber alıp sevgi, saygı, hoşgörü ve kardeşlik duygularıyla bezeyerek çağdaşlık seviyesine erişmiş bir ülkeyle dünya barışına katkıda bulunmaktır. Bizler Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli gibi hoşgörüleriyle tüm dünyaya örnek olmuş atalarımızın torunlarıyız. Sevgi, saygı, hoşgörü ve uzlaşmacı ortam içinde üstesinden gelinemeyecek bir sorun yoktur.
Birlik ve bütünlüğümüze yönelik her türlü saldırı veya tehdit karşısında birbirimize daha fazla kenetlenerek hiç kimsenin hangi amaçla ve ne şekilde olursa olsun huzur ve güvenliğimizi bozmasına fırsat vermemeliyiz. Unutulmamalıdır ki Türk genci vatan toprağının bir parçasını dünyalara dahi değişmez. Değerli büyüklerim, bizler bu bilinçle Atatürk ilkelerinin doğrultusunda, Cumhuriyet inkılaplarının ışığında vatanımızın bütünlüğüne, milletimizin bölünmezliğine inanmış Türk gençleri olarak sesleniyoruz. Biz varız, var olacağız. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdan bu yana bu topraklarda, bu denizlerde, bu göklerde, bu fabrikalarda, bu tarlalarda, bu laboratuvarlarda ve bu uzayda var olacağız. Bize inanın, bize güvenin. Türk gençliğinden Türk milletine saygılar sunarım.